Merhaba değerli arkadaşlar. Pro Analiz'e hoş geldiniz. Chiliz ve Stellar'ın teknik analizlerini yapacağız. Analizleri kaçırmamak için videoyu beğenip kanala abone olmanız yeterlidir. Önce genel kripto para piyasa değerine bir göz atalım. Şu anda 1.95 trilyon dolar ile 2.46 trilyon dolar arası yükselen trendde olan bir kanalda ilerlemektedir. Bugünkü düşüşün herhangi bir sıkıntısı şimdilik gözükmüyor. Ne zamanki desteği kırdı, o zaman yavaş yavaş paniklemeye başlayabiliriz. Genelde bir sıkıntı gözükmediğine göre Chiliz'in analizine geçiş yapalım. Önce Chiliz'in TL bazındaki fiyatına bakalım. 4 liradan şu anda işlem görmektedir. Dolar bazında ise 47 centten işlem görmektedir. CHZ'yi diğer kriptolarla kıyaslayacak olursak piyasa değeri bakımından 2.68 milyar dolarlık bir değer ile 55. sırada yer almaktadır. Son 24 saatteki işlem hacmi 1,5 milyar dolardır ve son 7 günde %5'lik bir kayıp mevcuttur. Uzun süredir bir aşağı doğru hareket vardı ve onu gün içerisinde toparlamaya çalışıyor. Chiliz'in grafiğine geçiş yapacak olursak bir de grafik üzerinden incelemelere başlayalım. Evet, Chiliz neredesin? Burada. Evet değerli arkadaşlar, Chiliz'in destek ve direnç noktaları uzun süredir aynıdır. Direnç noktası neresi? 57 cent. Destek noktası neresidir? 35 cent. Sıklıkla 45 cent ile 56 cent arasındaki kanalda gidip geliyordu. Fakat bu kanalın aralığı gittikçe büyümeye başladı. Bu nedenle iki kanal arasında çok sık gidip geldiği için güzel bir al-sat coin'idir. Şu anda CHZ yeniden bir yükselim eğiliminde. Eğer ki 55-56 cent noktalarına direnç gösterecek olursa kar almanızı tavsiye ederim. Toplama yerleri de şimdilik 35 cent güzel duruyor ama her zaman oralara pin atmıyor. Daha önce birkaç kez sadece pin attı. Ara destek yaptığı noktalar yaklaşık olarak ne kadar gözüküyor? 39 cent, 40 cent olarak gözüküyor. Yani pin atacak olursa 35 centlere kadar atabiliyor. Fakat günü kapatacak olursa 39-40 centlere kadar günü kapatabiliyor. Noktalar arkadaşlar uzun süreden beri belli. Tam bir al-sat coin'i, spekülasyonlu bir şekilde direnci kırsa bile gördüğünüz gibi çok fazla tutunamadan hemen bir geri dönüş yapıyor bulunduğu kanala. Bakalım ne zaman spekülasyonsuz bir çıkış yakalayacak ve yukarı yönlü hareketine devam edecek. Onu ilerleyen günlerde göreceğiz. Fakat şu anda yatay trendde hareket etmektedir. Chiliz'in indikatörlerine baktığımızda MACD'yi daha büyük açalım. MACD'de sat sinyalleri var. Toparlanma aşaması mevcut.
Momentumda da aynı şekilde toparlanma aşamaları gözüküyor. Fakat her ikisinde de sat sinyalleri var. RSI ve Stokastik'i incelediğimizde RSI 49 puanda, Stokastik'te alım sinyalleri 13 Mayıs'ta gelmiş. Ve DMI. DMI'de incelediğimizde şu an sat sinyali olsa da eksi DI ile artı DI çizgisi hızlıca birbirine bakmaktadır. Kesişmek üzere birbirine bakmakta. Bakalım ne zaman kavuşacaklar ve ne zaman al sinyali gelecek. Eğer ki direnç noktasına kadar çıkıp orada takılıp yeniden bir düşüş hareketi yaşarsa zaten buradaki sinyaller kavuşmayacaktır. DMI'da al sinyali gelmesi için biraz daha fazlası gerekiyor. Şu spekülasyon hareketi de saymazsak yaklaşık olarak 30 Mart'tan beri DMI'da al sinyali gözükmüyor. Bahsettiğim noktalara dikkat edin. 56 sentte takılabilir. Daha sonra çok güzel toplama yerleri 35 sent olarak gözüküyor. Ola ki çok ters durumda kalırsa, günü bir şekilde 35 sentin aşağısına kapatırsa hızlı bir şekilde 12 sentlere kadar düşme durumu söz konusu. Bunun gerçekleşmesi için de 12 sentin gerçekleşmesi için de genel kriptoların ağır satış iyi olması lazım. Zaten o zaman gemi komple batıyor demektir. Şimdilik CHZ kaynaklı bir durum yok. Yani o noktalara düşecek kadar CHZ kaynaklı bir sıkıntı gözükmüyor. Unutmayın ki Doge'li CHZ'yi kıyaslamakla bir olmaz aslında ama küçük bir örnek verecek olursam. Doge'de böyle bir sert yükseliş yapmıştı. Yaklaşık 2 ay boyunca bir yatay trendde gitmişti. Arkasından yeniden eğilim kazanmıştı. Yükselişe doğru yönelik bir eğilim. Bakalım CHZ bu yatay kanaldan çıkabilmesi için projelerini ne kadar ilerletebilecek? Alsatçılar için hava hoş. Alsatçılar defalarca kar aldı sattı, kar aldı sattı. Onlar için bir problem yok. Fakat uzun vadecileri üzen bir durumdur. Evet, Stellar'a geçelim. Bakalım Stellar'da durumlar nasıl? Stellar şu anda 5.85 TL'den işlem görmektedir. Dolar bazında ise 70 centten işlem görmektedir. Diğer kriptolarla kıyaslayacak olursak Stellar şu anda 16 milyar dolarlık bir değerle 14. sırada yer almaktadır. Ve son 24 saatteki işlem hacmi 3 milyar dolardır. Ve son 7 günde %12'lik bir yükseliş mevcuttur. Stellar'ın grafiğine geçiş yapacak olursak bakalım Stellar ne durumda? Evet, güncel destek direnç noktalarını koyalım. Stellar'ın analizini biraz daha önceden yapmışız. Aşağıdaki destek noktasını da koyduktan sonra fiyatları, notları söyleyelim gerekli yerlere. Evet, şu anda 45 cent destek noktası, direnç noktası ise 72 centtir. Ve bu 72 centlik direnci kırdıktan sonra buraya takılmazsa, düzeltiyorum, yanlış yere koymuşum. Şurası.
Direnç noktası arkadaşlar 74 centtir. Az önceki dediğime gelecek olursak eğer 74 sente takılmadan yürürse geleceği noktalar yaklaşık olarak hemen hemen 1 dolarlara yakındır. Üst kanalın direnç noktası 96 sent olarak gözüküyor. Fakat o günlere gelene kadar direnç noktası yavaş yavaş yukarı yönlü kayacak. Çünkü yükselen trendde muhtemelen 1 dolar direnç noktası olacaktır. Stellar arkadaşlar biraz daha uzun pencereden baktığımızda iki tane raya sahip. Biri biraz daha yavaş, biri biraz daha hızlı. Ben bunu kırmızı olarak çizeyim. Az önce çünkü ben de noktayı yanlış yere koydum. Sizlere daha iyi gösterebilmek adına. Evet, Stellar şu anda görmüş olduğunuz bir mavi rayda bir de kırmızı rayda hareket etmektedir. Her iki yönde kuzeye doğru, her ikisi de yükselen trendtir. Fakat kırmızı rayın hızı biraz daha düşüktür. Stellar için büyük resim bu. Şu anda direnç noktalarına biraz daha yakın. Ola ki dediğim gibi bu direnci kıracak olursa bir üst kanala yeniden bir üst raya diyeyim bir daha geçiş yapacak ve %40'lık bir yükselme potansiyeli yaratacaktır. Eğer ki burada direnç görecek olursa bu direnci de nasıl görür? Ancak şöyle görür. Kripto paralar genel olarak bugün eksi de eğer birkaç gün önümüzdeki günlerde artı bir şekilde devam edecek olursa muhtemelen bu direnci kıracaktır. Ama kripto paralar düzeltmeye başlatacak olduktan sonra arka arkaya kırmızı yakarsa Stellar'da düzeltmeye gidecektir. O zaman destek noktalarını daha çok konuşuyor olacağız. Destek noktası da yükselen bir destek noktası olduğundan dolayı birkaç gün sonrasını söyleyecek olursak 46 sent olarak gözüküyor. İsterseniz tam bu noktada yatırım yapın. Eğer ki para düşecek olduktan sonra şu desteğin altına kırmadıktan sonra paniklemeyin. Daha sonra yoluna bu şekilde devam edecektir. Ya da direnci kırıp artık bir üst kanalda yoluna bu şekilde devam edecektir. Stellar'ın hacimlenmesi de gayet güzel duruyor. Şu ana kadarki yükselmesi gayet sağlıklı. Ya da elinizde Stellar vardır. Dediğim gibi şu noktaya düşene kadar paniklemenize gerek yok. Normal kanalında, yükselen kanalında destek direnç arası ilerlemeye devam ediyor. Evet, Stellar'ın indikatörlerini inceleyelim. MACD'de alım sinyalleri var. Momentum'la hemen hemen aynı gün vermiş. 30 Nisan'dan beri alım sinyalleri mevcut. Fakat momentumda biraz enerji kaybı söz konusu son günlerde. Fakat hala alım sinyalleri geçerlidir. RSI'ye baktığımızda RSI 60 puanda işlem görüyor. Stokastik de çok taze alım sinyali üretecek. Sanki hala yoluna devam edecekmişçesine yeni sinyal geliyor Stokastik'ten. Acaba bu direnç noktasını kırar mı soru işaretini gündemimize getiriyor.
DMI'nin sinyaline baktığımızda alım sinyalleri mevcut. Fakat zoom yaptım, çok derinlere girdim. Gördüğünüz üzere DMI'nin sinyali biraz zayıf. Net bir şekilde alım sinyali olmasa da, daha doğrusu güçlü bir şekilde alım sinyali olmasa da al sinyali vardır. Değerli arkadaşlar, özetle RSI şişmemiş. Stokastik taze alım sinyali üretiyor. Eğer ki total yarın yeşil yakarsa, birkaç gün yeşil yakarsa buradaki direnci kırar geçer ve bir üst kanalında yeniden giriş yapabilir. Yapma ihtimali kuvvetli. Dileyen de direnci kırdıktan sonra yatırım yapabilir. Direnci kırdı diyelim ki 78 sentlerde bıraktı. Zaten siz bir üst kanalın direncine kadar %28'lik kar potansiyeli mevcuttur. Ya da ben düzeltmeyi kovalıyorum dersiniz. Düzeltme gelir mi bilinmez çünkü RSI'nin biraz daha yürüme potansiyeli var. Henüz 60 puanlarda. XLM düzeltir. Şu noktalara yakın bir yerlerde alırsınız. O noktalar yaklaşık olarak 48 sent gözüküyor. Belki sert bir şekilde düzeltir. Hiç belli olmaz. Tablo bu arkadaşlar. Nereye gideceği hiç belli değil. Genel görüntü budur. Çıkacağı ve düşeceği yerler az çok bu şekilde destek ve direnç noktaları ile bellidir. Tercih tamamen size ait. Evet değerli arkadaşlar, Chiliz ve XLM analizleri bu kadar. Kendinize iyi bakın.